Teknoloji ve iletişim çağında yaşadığımız için evlerimizde cep telefonları, tabletler, bilgisayarlar var. Böyle bir durumda da ebeveynlerin çocuklarıyla ilgili baş edemedikleri, zorlandıkları bir konu ortaya çıkıyor. Teknolojik bağımlılık. Tabii bununla ilgili kilit bir cümle söyleyeceğim fakat e, bunu söylemekten çekiniyorum. Çünkü e, Covid dönemi ekranlara çıkıp elimizde bir koz var diyen Sağlık Bakanı'na benzeyeceğim.
Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak.
Kilit cümleyi söylüyorum. Teknolojik bağımlılığı önlemek tedaviden daha önemlidir. Çünkü çocuk beyni oyun oynamak için tasarlanmıştır. Bu oyunlar ekran oyunları ya da dijital oyunlar değildir. Gerçek oyunlar olmalıdır. Çünkü çocuk beyni e, ödül ve motivasyon devresi çok kuvvetlidir. Bu ödül ve motivasyon devresi de dürtüsellik, ilkel beyin yapılarıyla bağlantılıdır. Yani hiçbir irade çocuğun elinden tableti, telefonu alamaz. Güç kullanarak, otorite kullanarak alabilirsiniz. Fakat bu da çocuğu sıkıntıya sokar. Sonrasında uzmanlardan destek almak zorunda kalırsınız. Yani bedelleri daha ağır olur. Ee, insan yavruları, hatta memeli yavruları e, duyularını kullanarak e, bilgiyi inşa etmeye yönelik bir mekanizmayla dünyaya gelmişlerdir. Yani beynin gıdası gerçek deneyimlerdir. Oyun ve eylemdeki beyin öğrenen beyindir. Peki ne yapmalıyız kısmı önemli. Cevabı yine çok basit. beş yaşına kadar çocuklara dijital oyunları ya da ekranı vermemeliyiz.